Sözle ifade ettiğiniz Ya Rabbi şükür sözünü çokça kullan sen. Ya Rabbi şükür de. Çok şükür. Lakin acizlenerek deme, çok şükür bu halimize. Yok. Çok şükür halimiz çok iyidir. Deyince Allah melaikeye hitap eder. Kulumu tasdik ederim. Çok iyi olsun. Şikayet etti mi kulumu tasdik ederim. Daima şikayet edecek dert başından eksik olmasın.
Aman ya Rabbi.
Beğendin mi? Madem kulum şikayet ediyor, şikayeti kendisine meslek edinmiş, bu kulumun derdi eksik olmasın ki her gün şikayet etsin. E, sıkıntı gelirse hamd eyle, şikayet etme. Hamdolsun de onda. Hamdolsun ya Rabbi. Şükür nimet içindir de hamd sıkıntılı haller içindir. Lakin o da yine Cenab-ı Allah'a tazimdir. Cenab-ı Hak o hamd ile de sıkıntıları giderir. Şükürle nimetleri artar.